Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu videoda arkadaşlar Adopt Me'de bir sürü yumurta açacağız. Ben de kaç tane yumurta varsa o yumurtaların hepsini açacağız. Hatta benim gözüme bu yumurtalar az gelirse başka yumurtalar da satın alıp onları da açacağız. Yani amacım şu arkadaşlar, hangi yumurtadan ne çıkıyor sizin görmeniz ve buna göre istediğiniz yumurtayı yaklaşık olarak bir bilgi sahibi olursunuz ve o yumurtadan satın alırsınız. Şimdi gördüğünüz gibi ilk yumurtamız bu şekilde. Bunu Pet Shop'tan alabiliyorsunuz. Orada satılıyor arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak? Bunu ben ne çıkacağını bilmiyorum. Sizlerle beraber bu videoda bunu göreceğiz. Buraya da bir tane parti odası gibi bir şey yapmaya çalışmıştım ama çok acemice oldu yani. Çünkü çok hızlı bir şekilde petim maymuşum istemişti. Ve maymuş istediği için de böyle hızlı bir şekilde böyle bir yer yapmıştım arkadaşlar. Burayı mutlaka daha güzelleştireceğim. Piyano da koydum oraya. Piyanoyu da size göstermek istedim. Sen niye gelmiyorsun yukarı pet? Ha, geldi. <laughs> Biraz geç geliyor. Şimdi susadığı için suyunu da verelim. Umarım hızlı çıkar yumurtamız. Çünkü içinden ne pet çıkacağını bilmiyorum. <laughs> Buna çok benzer bir araba da vardı bende. Aynı bunun gibi böyle kangurulu. Burası da maymuşumun odası da neyse, hadi sen şimdi burada dur. <laughs> Maymuş olsaydı kıskanırdı. Ha, uykusu geldi. Hemen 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 uyutalım seni. Şimdi sen burada uyurken bakalım nereye kadar gelmişiz. Daha bayağı şey arkadaşlar. Yani bir %10'u falan daha yumurtamızın dolmuş. Ben de şu an küçük oldum. Neden küçük oldum? Çünkü daha fazla para kazanabilmek için. Yani bunu da bilmeyen arkadaşlarımız varsa söyleyeyim. Adopt Me'de hem siz böyle bebek moduna geçiyorsunuz hem de bir de petiniz yanınızda olduğu zaman daha hızlı para kazanıyorsunuz. Evet, artık tamam. Galiba bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Uyuttuk da seni. Şu anda bayağı bir %20'ye yaklaştı sanırım. Ya da %15'i falan bitti. <laughs> Piyanonun üstüne çıkabiliyorum ben. Piyanonun üstünde birazcık dans edelim. Bu merdiven kenarına da bariyer koydum. Ona da bakarsınız mutlaka. Böyle çocuklar aşağı düşmesin diye. Amaç o yani. Şimdi bu da alt katta kalmıştı radyo. Bunu yukarı taşıyalım. Şimdilik burada kalsın radyomuz. <laughs> Ona bir daha güzel bir dizayn yapacağım. Bu eşyalar da bu evde vardı. Hepsini buraya getirdim yani. Aynı model olanları. Hadi yumurta, hadi büyü büyü artık. Şimdi şu odaya bir girelim bakalım. Hadi bir şeyin gelsin, uykun gelsin, ne bileyim susamış ol. Ya çok tatlı. Buraya biz oturabiliyoruz. Ama bebekken oturabiliyoruz. Evet, acıkmış. Hemen gel, hemen gel, hemen gel. Evet, bu şekilde burada şimdi sen yemeğini de ye, biraz daha büyümüş olursun. Bu arada senin okul ihtiyacın falan gelmedi mi hiç? Okula gidelim demiyorsun sen bana. Ama çok tatlı değil mi sallanması falan? Çok tatlı sallanıyor. Hadi artık büyü. Aa, 20 dolar. <laughs> Çok sevindim şu an. İlaç gibi geldi. 20 dolar. Evet, duşumuz gelmiş ama ikimizin de gelmiş. Ben de gireyim, o da girsin. Bakın şimdi bu şekilde ikimiz de para kazanacağız. Yani para çarpı 2 olacak. Evet, dolmak üzere. Dol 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 dol.
Gördüğünüz gibi petten 7 dolar kazandık. Kendimizden de Melodilek'ten de 7 dolar kazandık. Toplamda 14 dolarımız oldu. Bu yüzden siz de mesela hiç arkadaşınız yok o an tek başınaysanız bu şekilde kendinize bebek olun. Evet, sonunda bir tane ihtiyacı geldi arkadaşlar. Hemen bu petimizin ihtiyacını karşılıyoruz. Aynı zamanda benim de ikimizin de gitmesi lazım. Hemen havuz partisine gidiyoruz şimdi. Bir tane buradan hızlı hızlı giden bir araba veya böyle bir şey de olabilir. Bu da güzelmiş. <laughs> Çok küçük yalnız. Biz şu an bebek olduk ya, o yüzden çok küçük. Şununla da gidebiliriz. Ama oyuna ne oldu? Oyuna ne oldu arkadaşlar şu an? Evet, şu an oyun şey oldu. Oyun oldu. Şu an tekrar girmeye deneyelim. Evet, sonunda gelebildik. Hem şimdi ikimizin de havuzu geldi. Havuza gitmemiz lazım. Bir de ben acıkmışım. Hemen kendimi doyurayım ki para kazanayım. Hızlı giden bir araba seçtim. Havuza doğru gidiyorum. Karnımı da doyuruyorum bir yandan. Evet, karnımı doyurdum ve havuza geldim. Hadi bakalım pet. Petcim ya pet. İlla pick up demeniz lazım yoksa gelmiyor. Bunu sakın unutmayın. Pick up diyorsunuz ve sizi takip ediyor. Burada bu birazcık takılıyoruz. Dolsun bakalım şu anda yüzdemiz. Ve bak ya. <laughs> Arkadaşlar çok az kaldı bu arada, bakın. Neredeyse %70'i doldu petimizin. Yumurtamızın daha doğrusu. O şu an yumurta, o şu an pet değil. Bakıyoruz yüzde kaç olmuş şu an? Bitmek üzeredir. Bu neymiş bu arada? Bunu çok merak ediyorum. Ha, güzel. Evet. Bu işime yarayabilir. Birazcık hızlı iyidir. Aa, çıkıyor arkadaşlar. Ne çıktı? Allah Allah Allah, sürpriz olsun. Bakayım. Wow, Dingo isimli bir şey çıktı arkadaşlar. Böyle bir petimiz kendisi. O yumurtanın içinden bu çıkabiliyormuş bu arada. Bunun da bilgisini size veriyorum. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Evet, fena değil. Fena değil arkadaşlar. Mor renkli bir petimiz. Şimdi tekrar arabaya bineceğiz ve ikinci yumurtamı açmaya geçeceğim. Şimdi ikinci yumurtamı seçiyorum ve arkadaşlar ikinci yumurtam bu şekilde. Bu arada ben bunu çok eskiden pet zannediyordum. <laughs> Gerçekten yemin ederim bak size. Şöyle bir şey, ben bunu pet zannediyordum. Mesela size bir kere bir videoda petlerimi gösteriyorum diye bir videoda küçük bir yer vermiştim. Böyle bir petim var falan diye meğersem bu yumurtaymış. Gerçekten çok şapşık bir insanım. Bu da arkadaşlar yumurtaymış. Bunu da sizlerden biriniz yorumlara yazmışsınız. Bu yılbaşı ağacı gibi olan şey yumurta diye. Ama bu böyle keşke pet olsaydı. Bence pet olsaydı da tatlı olurmuş. Şuradan bedava yemek mutlaka bir alalım. Bedava yemek çok önemli bu oyunda. Bayağı bir bunun %80'i şu an bitmiş. Yemek ye. Biliyorum acıkmadın ama yemek ye. Belki birazcık dolarsın. Ben de yiyeyim bu arada. <laughs> Birazcık da ben de yiyeyim arkadaşlar. Adopt Me'deki karakterimi çok seviyorum ya. Gerçekten çok tatlı yani. Hem bir de mesela hiç Robux'umuz olmasa bile istediğimiz kıyafeti giyebiliyoruz ya. O yüzden çok güzel. Bayağı hızlandım ben. Hıp hızlı gidebiliyorum. Araba gibi hızlı. Gel petcim, seni böyle birazcık dolaştırayım. Seni uyutayım uyutayım. Belki bir mucize olur. Hızlı büyürsün. Tabii ki öyle bir şey yok ama deniyorum yine de. Allah, ben de yattım buraya şu an. İkimiz yan yana yatıyoruz, evet. Şu an ben anne modunda değilim. Şu an ben çocuk modundayım. Bebekim şu an. Aynı petim gibi. Yine şu anda %70-80'lerdeyiz. Umarım güzel bir şey çıkar bu petimizden de.
Bu neymiş bu arada? <laughs> Aha, bu böyle şey uçmaya yarıyor. Wow. Çok uzaklara. Wow arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok uzaklara bile gidebiliyorsunuz. Bununla hiç arabanız olmasa o kadar da değil. Ay ay ay. O kadar da uzaklara gitmek istememiştim. O kadar da gerek yok. Bu çok iyi bir şey yalnız. Araba falan, arabadan bile daha hızlı. Köprüye bastım. Wow, mükemmel mükemmel. Yani bunun sonu bu olmamalıydı. Bunun sonu böyle ama çok tatlı bir karaktersin sen. Bulutlara falan böyle şey yapıp kafamızı vurduk demire. Aha, petim nerede? Petim susamış. Tabii ben bununla böyle uçarken sağdan sola petim kayboldu. Petim neredesin? Petim neredesin? Bakalım kendim bulabilecek miyim? Sanırım o da beni arıyordur arkadaşlar. Büyük ihtimalle o da beni arıyordur. Küçük bir bağdaş kurma operasyonu yaptım ve şimdi çağıracağım yanıma. Çünkü bulamadım. Aa çocuğum, niye yatıyorsun yerde? <laughs> Hadi artık bir şeyin gelsin senin. Susamış ol, acıkmış ol, okulun bir şey olsun. Aha, kampa gidiyoruz, yaşasın. Gerçi şu an okul ihtiyacı gelemez çünkü pet değil bir yumurta sanırım. School şu an o yüzden gelmiyor. School deyince de aklıma da Scoop'cum geliyor hep. Scoop'cum çok güzeldi. Scoop'cum gitti. Hepimiz yasama olduk Scoop'cumdan sonra. Sonra Adopt Me bize şey verdi, maymuş verdi. Scoop aldı bize maymuş ver. Maymuşlar da çok tatlı ama en azından Ride ve Fly da vardı Scoop'ta. Şimdi hem buradan kamp ihtiyacımızı karşılayalım ve burada da beraber seninle uyuyalım. Gel bakalım. Şuraya sen yat, şuraya ben yatayım. Belki kampta yumurta açılır. Belki kampta çıkarsın, ne dersin? Açılıyor arkadaşlar, çıkıyor çıkıyor. Ne çıktı? Wow, bembeyaz. Ya bundan bende yoktu. Arctic Fox isimli bir şey arkadaşlar. Böyle bir pet. Şu an newborn tabii ki. Wow, ultra rare'ymiş arkadaşlar. Güzel. Hiç fena değil. Gerçekten o yumurtadan bunun çıkmasını beklemiyordum. Bundan bende yokmuş sanırım. Evet. Bende olanlar çünkü kedi ya da puma gibi bir şey. İkinci yumurtamızı da açtık ve şu anda üçüncü yumurtamızdayız. Bakalım bu yumurtadan ne çıkacak? Şimdi yorumlara büyük ihtimal yazacaksınız Robux'la da açabilirsin yumurtaları diye ama Robux'umu yumurta açmak için harcamak istemedim. Yani hani saçma geldi bana. Yumurta açmak için neden Robux'umu harcayayım dedim. Çünkü hem oynarım hem de para kasmış olurum diye düşündüm. Şu anda %20'lerdeyizdir ya da belki %10'lardayızdır. Şu an biz o zaman araba turumuzu da yaptık. Evet, zaman geçirmemiz lazım bir şekilde. Şuradan yukarı çıkabiliriz. Sen de gel ama. Bakayım geliyor mu? Ya hoppidi hoppidi nasıl geldi? Evet, çok güzel. Burası çok eğlenceli, çok güzel oluyor. Burada yine tatlı karakterimiz. Bu arada şu kulaklık, yani şu üst kısımda bir taç var arkadaşlar. Donutlu taç, onu yeni aldım. Onu da isterseniz sizler de giyebiliyorsunuz yine Adopt Me'de. Ücretsiz bildiğiniz gibi. Birazcık şurada keyif yapalım. Sen niye titriyorsun orada? Sıkıştın mı oraya? Susamış şu an, hemen ona su vermemiz lazım. Bir de o mu susamış, ben mi susamış? Hangimiz susamış? Arabada seçecektim ama. Dur, 20 dolar kazandık. İkimizin de duşu geldi şu an. O zaman hemen arabaya atlıyoruz. Hemen arabaya atlıyoruz ve Bu sefer Vosvos'a binmek istiyorum. Vosvos'umu da çok seviyorum çünkü. Yalnız arabaya sığmadı Vosvos'un tipe bak. <laughs> Çok komik, arabaya sığmadı arkadaşlar. Şimdi biz evimize gidelim, orada ikimizin de duş alması. Aa, hastane de geldi. O zaman duşumuzu alalım. Hastaneye gidelim, su da içelim. Derken belki böylece yumurtamıza çıkmış olur diye düşünüyorum. Eve geldik şimdi. Petimi bir duşa koyalım. Sen burada duş al, ben de senin yanında duş alıyorum. Hemen şimdi burada gördüğünüz gibi dolacak. Bakalım bundan ne çıkacak. Burada yorumlarda gördük. Yorumlarda gördük yalnız. Yorumlarda gördüm arkadaşlar. Bu petten unicorn çıkaran varmış. Ama benim tabii ki hayattaki şansım çıkacağını düşünmüyorum. Yine de bir şansımı denemek istedim. Bu en ucuz yumurta arkadaşlar. Bundan bile unicorn çıkaranlarınız olmuş. Bence muhteşem. Şu an çünkü binlerce kişi var. Unicorn çıkartamıyorsunuz. Bunu çok iyi biliyorum. Bende bir tane var ama o bendeki bir tane olan da bana birini hediye etti. Onu ben kendim çıkarmadım. Yani o yüzden bu videoda denemek istiyorum. Belki bundan unicorn çıkar. Ve çıkarsa zaten tahmin ettiğiniz üzere sizlerden birinize hediye edeceğim bu unicorn'u. Çünkü çok çok binlerce kişi var, hani hiç çıkartamamış. Hemen burada iyileştir bizi abla. Maymuş demişti ya, ben bunu gördüm, bu abla demişti. Amca değil demişti. <laughs> O aklıma geldi şu an. Paramızı da kazandık. 12 dolar. 12 dolar geldi. Duş alınca falan 7 geliyordu. Anlamadım, bilemedim şu an, kafamda deli sorular. O kadar ve maymuş içime işlemiş ki hep böyle maymuş aklıma geliyor. Hep böyle de burası maymuş odasıydı. Buraya maymuşla geldik. Siz nasıl en sevdiğiniz pet o oldu, yani seri o oldu benim sayemde. Benim de en sevdiğim pet bir tane maymuş. Aha bu çıktı. Aa, köpek çıktı arkadaşlar. Ama bundan çok vardı sanırım bende. Yani birçoğumuzda var. Zaten hayattaki şansım yani. Zaten ben o yumurtadan unicorn çıkarsam şaşırırdım arkadaşlar. Olsun, bu da güzel bence. Bu da tatlıymış. Şimdi bakıyorum en üstte yine en azından mavi renkli yine. Yeşil değil en azından. İlk yumurtamızdan bu çıkmıştı. Sonra bu çıkmıştı. Sanırım üçünden en iyisi bu oldu. Yani en güzeli bu oldu. Buradan da arkadaşlar pet alma yeri. Nereden yumurta alıyoruz diye göstermek istedim. Yeni başlayanlar var Adopt Me'ye. Beni yeni tanıyanlar var. O yüzden buradan alabiliyorsunuz. Sizlerde olan petleri de buradan görebiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilinin sesini açabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder ve siz de böylece bu güzel videolardan haberdar olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın arkadaşlar. Ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanlarını lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.